Evet değerli dostlar, kamuoyuna duyuru yapmak için bu çağrıyı hepinize yapmak istedik. Bu seçimden önce sınırlarımızın haritasında oynanmış olduğunu gördük. Sınırlarımızı tekrardan bu seçimde dört mahalle muhtarımız bir araya gelerek Akçay, Bekbele, Bitişik, Orhangazi muhtarımızla sınırlarımızın tekrardan eski haline gelmesi için İskenderun Belediye'mize müracaat ettik. Sayın Fatih Tosyalı Başkanım ilgisinden, alakasından dolayı kendisine teşekkür ederiz. Sınırlarımızın gerçekten oynandığını gördüğü için sınırlarımızı eski haline, muhtarlarımızla bir araya gelerek eski haline getirdik. Eski haline getirilmesinde akabinde İskenderun Belediye Meclisi'nden geçirip Büyükşehir'e havale edildi. Büyükşehir Belediye Başkanımıza Sayın Lütfü Savaş Başkanımıza da teşekkür ediyoruz ilgilerinden dolayı. Orada da çok ilgi gördük ve sınırlarımızın gerçekten milletin bildiği eski haritamıza göre o birliğiyle tekrardan mecliste eski haline getirildi ve onaylanarak Ankara'dan şu anda milletimizin bildiği eski sınırlarımız eski haline geldi.
Oy birliğiyle.
Ve haritasını yakında Osman Güllü muhtarım, ben Bitişik muhtarımız ve e, Bekbele muhtarımız Ömer Osman Bilgili de yazıhanelerimize yeni sınırlarımızı eski haliyle inşallah asacağız. Gelip görebilirsiniz.
Ca camilerimiz de açıldı.
Ee, burada çok mücadele ettik. Mücadelemizin sonucunda sizlerin hak ettiği sınırları, eski sınırlarını eski haline bildiğimiz gibi getirdik. Ve bundan sonraki süreçte de inşallah bir daha bunları yaşamayız. Bizler mahalle muhtarı olarak bir araya gelip birlik beraberlik halinde bu işi çözdük çok şükür. Hepinize teşekkür ediyoruz. Saygılar sunuyoruz. Muhtar başka söylemek istediğim bir şey varsa ekleyebiliriz.
Yok, gerek yok ya. Biz paylaşabiliriz.
Ömer Muhtarım. Hepinize saygılar sunuyoruz. Teşekkür ederiz. Hayırlı günler dileriz. Allah razı olsun hepinizden.